Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğretmen ataması yapıldı ama öğretmen atamasının ardından bir de ek atama bekleniyor. Peki ek atama olur mu? Olursa ne zaman olur, kaç bin olur vesaire ayrıntılarını aktaracağız. Sadece abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmenlerimize yeni bir ek atama bekleniyor arkadaşlar. Ama tabii ki bu bizim beklentimiz arasında. Yani bakanlar tarafından böyle bir şey söz konusu mu? Tabii ki bunu şu anda bilemiyoruz. Ama şunu da söyleyelim ki o yaklaşık ortalama bir 15.000 civarlarında ek atama bekliyoruz. Veya en kötü 5.000 civarlarında yine bir ek atama beklentimizi söyleyelim. 5.000 de olsa keşke ek atama olsa. Çünkü 5.000 öğretmenimiz daha iş hayatına atılmış olacaktır. O yüzden söylediğimiz gibi inşallah en azından en az da olsa 5.000 veya ortalama 15.000 civarlarında dediğimiz gibi bir ek atama bekleniyor ama bu ek atama şu anda hemen olmayabilir. Onu söyleyelim. Yani ek atama arkadaşlar Mayıs ayından sonra, seçimlerden sonra da gerçekleşebilir. Tabii ki bu şu anki seçimin aslında değişimine bağlı bir şey. Yani hangi partinin gelip ne yapacağına bağlı bir şey. Ama dediğimiz gibi ek atama bu duruma göre değişebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim yani. Dediğimiz gibi şu anda ek atama açıklaması geleceğini pek zannetmiyoruz. Çünkü seçimler var vesaire, pek geleceğini zannetmiyoruz ama seçimlerden sonra bir ek atama olma olasılığı yine düşük bir ihtimal değil. Videomuzun sonuna geldik. Sizler de tabii ki haberleri kaçırmamak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.